Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarihi bir güne şahitlik ediyoruz. seksen altı yıl sonra Ez- Ayasofya'da okunan ezan sesi tüm Müslüman alemini gururlandırdı. Ve bu anda biz de şahitlik ettik ve sizlerle paylaşmak istedik.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Ayasofya Camii ibadet ağası için Cumhurbaşkanımıza ve onun yanında dimdik duran adam gibi adam Devlet Bahçeli'ye Allah onlardan bir kat razı olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin inşallah. Tekbir! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Allah senden razı olsun reisim. Allah senden razı olsun. Kurtardın bizi bu zulümden. Evet. Kurtardın bizi.
Ee, seksen altı yıl sonra ilk defa bir ezan sesi duyuyoruz Ayasofya'dan. Evet. Nasıl bir duygu acaba?
Tarif edilemez bir duygu. Nasıl tarif edeceksin ki yani? Bir haksızlık var mesela. Bin... <clears throat> Öncelikle buradan bütün İslam alemine, Müslümanlara selamımı söyleyeyim. Allah'ın rahmeti ve bereketi onların üzerine olsun.
Amin inşallah.
Şimdi Cumhuriyet kurulduğu zaman e, laikçiler içerideki a, Katolik kilise İngiliz adamları dediler ki İslam artık bitti, İslam'ı bitirdik. Biz de onlara buradan cevap olarak diyoruz ki dedemiz, ceddimiz Abdülhamit Han'ın dediği gibi bilmezler ki dağ tepe İslam'dır, İslam'ı bitiremezler. Bunlar İslam'ı bitiremezler. Biz bugün demek ki İslam var güçlendi. Bugün bunların Ortodoks kilisesini ele geçirdik. Elhamdülillah cami yaptık. Zaten camiydi. Ve şimdi o kadar bize diyorlar ki İslam'ı bitirdikse haydi hodri meydan. Biz gençler olarak cihat etmeye hazırız. Siz de adamsanız, erkekseniz, gebermeye hazırsanız gelin savaşalım, cihat edelim, kozumuzu paylaşalım. Burada bekliyoruz onları. İslam'ı bitirdirseler haydi gelin bırakmayın, açmayalım bunu. Zincirleri kırdırmayın biz o zaman.
Teşekkür ederiz abi. <laughs> İsim neydi bu arada?
Ersin.
Biz de Azerbaycan'dan geliyoruz bu röportaj yapmak için. Bu ana tanıklık yapmak için.
Allah razı olsun.
Sevinciniz sevincimizdir. Yani sizin kadar biz de seviniyoruz bu anı yaşamak için. Bu anı da hani kaydetmek için de yani kendimi çok mutlu hissediyorum. Size de teşekkür ederim.
Buradan da e, bütün e, Azerbaycan kardeşlerimize selam söylüyoruz. İbrahim Mübariz bizim gururumuzdur. Yüz, tek başına yüz otuz beş tane kafiri gebertti orada. Öyle yiğitler elhamdülillah içimizde var. Her İslam ülkesinde de var. Ama sadece saklanıyorlar. Biz emir bekliyoruz. Halifemizi bekliyoruz. İnşallah halifemiz de çıkar. Bu kafirlere dersini vereceğiz. Bizim tek kalemiz Viyana'da kaldı. İnşallah Avusturya'yı da alacağız. İngiltere'yi de alacağız. Sadece biz daha Viyana'ya kadar geldik. Estergon Kalesi orada duruyor. Oraya da seksen altı sene ele de geçirdik. İnşallah şimdiki hedefimiz bütün Avrupa'yı ele geçirmektir. Tarih boyunca hep Osmanlı'da bütün fitneyi Avrupa çıkarttı. Şapka kanunu getirdi, sakal kanunu getirdi, kılık kıyafet kanunu getirdi, takke ve zayiye kanunu getirdi. Hep İslam Müslümanları engellediler. Saatlerce gece gündüz Müslümanları çalıştırdılar, bırakmadılar İslam gelişsin. Ne diyor Churchill? Biz diyor Osmanlı'yla mahalle mahalle savaşladık, gene Osmanlı'yı bitiremezdik. Biz bu taktikleri yapar, halifeliği bitirdik ve İslam'ı yendik dedi. Ama elhamdülillah İslam yaşarıyor. Allah Teala nurunu tamamlayacak inşallah.
İnşallah. İslam dini her zaman kazanacak inşallah.
İnşallah. İnanıyorsanız kazananlar sizlersiniz.
Elhamdülillah.
Zafer inananlardır Allah Teala diyor. Niçin üzerine kederleniyorsunuz? Allah size yetmez mi diyor Rabbimiz. İnanıyorsa kazananlar bizlersiniz. İmkanın bittiği yerde iman başlar. İman varsa imkan vardır elhamdülillah.
Elhamdülillah. Siz de, sizden bir eyvallah.
Azerbaycan kanalı mı?
Evet.
Ha, seviyoruz Azerbaycan'ı.
Ee, sizden bir duygularınızı alalım. Ee, seksen altı yıl sonra ilk defa ezan okundu Ayasofya'da. Duygularınız neydi acaba?
Elhamdülillah, çok şükür elhamdülillah kurtulduk prangalardan. Çünkü e, İslam'ın bir ağrısıydı. Fatih Sultan Mehmet'in incinmesiydi. Sağ olsun Müslüman Müslümanlar birlik oldu. Ee, Tayyip Erdoğan ve AK Parti'ye desteğinden dolayı onlarla beraber oy kullandı. O oy demek kafire bir ok demekti. Ayasofya'nın açılmasına bütün Müslümanların duaları ve oylarıyla kafirin kalbine ok sapladık. Hamdolsun. Bugünü Allah bize yaşattı. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin duasını aldı bu ümmet. E ne diyeyim, sonsuz şükürler olsun.
Elhamdülillah bugünü de gördük.
Hamdolsun inşallah.
seksen altı yıl sonra.
İnşallah daha neler göreceğiz. Sinema yeni başladı, film yeni başladı.
İnş İnşallah. <laughs> İnşallah.
Dur bakalım, İslam bütün toprakları fetholunacak. İngilizlerin yerleştirdiği kafirler İslam toprakları üzerinde hakimiyet sağlamak istiyorlar. O aileler de dağılacak. Az kaldı.
Çünkü vakit tamam. Onlar da bizden daha iyi biliyor. Çünkü şeytanın yaptıkları, onların yaptıkları onlarla beraber dostluğunu göstermektedir. Şeytanın hilesi istidraçtan ibarettir. İstidraç nedir? Hazreti Peygamber'in mucizesine yakın şeytanın hilesi demektir. Bunu ancak feraset sahipleri görür. Feraset sahipleri de sakalla, tarakla, tekkeyle değil de e, milletin garibini sevenlerdir. Onlar da yeryüzünde yaşarlar. Yaşadıklarını bile kimse bilmez. Onun için hamdolsun o istidraç öyle bir şeydir ki şeytan istidracı İngiltere Kraliyet ailesinin içinde oturur o şeytan. Bermuda üçgende değil o. Çünkü o istidraç gidiyor siyah bir taşın, siyah bir gecenin, siyah bir karıncanın yürümesi gibidir diyor. Onu ancak ve ancak feraset sahipleri görebilir. Bunun hilesini de şeytan bildiği için ne yaptı? Önce tekkeleri, zaviyeleri ve böyle değerli yerlere kapattılar. Ve ülkeler arasına sahte yetiştirilmiş imamlar, şeyhler yaptılar. Ve e, ülkelerin içine soktular, sabrettiler. yetmiş seksen sene bu milletin iliklerine kadar İslam dinini ve parasını ve petrollerini, bütün değerlerini çaldılar. Sömürgeciliğin de resmi kanunu resmi olarak yaptılar. Afrika gibi ülkelerde de kan döktüler. Çünkü onlar çaresizdi, silahı yoktu. İtiraz etse kim kime kim duma kavuşamazdı. Hamdolsun orada fetholunacak, orada düzelecek. Dediğim gibi şu İngiliz'in yetiştirdiği, yani her devletin başına konduğu aileler var. Onlar da bitecek. Allah nasip ederse sinema, film yeni başladı. Millet seyre devam etsin.
Hadi hayırlısı. <laughs> Teşekkürler abicim.
Amin.
Çok sağ olun. Selamünaleyküm. Abi yanınızda misafir olacağım ama.
Buyur da vallahi ben hiç bilgim yoktur Mustafa.
İsim neydi? He.
<laughs>
Ya seksen altı yıl sonra e, Ayasofya'da ilk defa ezan okunuyor. Nasıl bir duygu acaba?
Tabii ki bu da bizim cumhuriyetimizin en büyük olduğundan. Bir de başımızda Tayyip Erdoğan var. Onun da büyüklüğüne kadar herkes yani bunu böyle bilmesi lazım ki şimdiye kadar böyle bir olay yaşadık.
Bu sevinci yaşadık çok şükür.
Çok şükür sanki bu Ayasofya'yı yeniden bulmuş gibiyiz.
Aynen. Biz de ta Azerbaycan'dan geliyoruz bu anı görüntülemek için.
Öyle mi? İnşallah. Hoş geldiniz.
Sevinciniz sevincimizdir. Sizin kadar biz de seviniyoruz bu şeylere.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Azerbaycan'da tabii bizim kardeşimiz.
Allah razı olsun.
Azerbaycan, Türkiye kardeşimiz.
Sizin bir, bir duygularınızı alalım ablacığım.
Bilmem.
Hı.
<laughs> Vallahi.
Ne diyeyim ki, mutluyuz yani, seviniyoruz. Bugün çıkıp geldik işte.
Peki, teşekkürler. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun. İyi günler diyeyim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar memleketimize.
Allah razı olsun. <laughs> Amcaya soracağız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bir soru sorabilir miyiz?
Buyur.
İsim neydi?
Kasım.
seksen altı yıl sonra e, ilk defa bir ezan okunuyor Ayasofya'da. Nasıl bir duygu acaba?
Çok güzel bir duygu, Allah razı olsun açana.
Amin. E,
Cami kalması güzel bir şeydir. İbadet yapmak güzel bir şeydir. Allah razı olsun yani. Çok güzel oldu.
peki bu güzel e, camilerin açılışında en çok kimin katkısı var acaba?
Cumhurbaşkanı tabii ki.
Değil mi? <laughs> Allah ondan razı olsun.
Allah onda bin kere razı olsun.
<laughs>
Cumhurbaşkanı olmasa kim açar?
E, biz de bu anı kaydetmek için ta Azerbaycan'dan geldik. Bu sevinci, bu sevinci yaşamak için, <laughs> sevincinize ortak olmak için geldik.
Allah sizde de razı olsun. Allah sizde de razı olsun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Hayırlı çalışmalar.
Çok sağ olun abi.
İslam.
Sizin abicim?
Vedat.
E, yıllar sonra Ayasofya'da ilk defa ezan okunuyor. Nasıl bir duygu acaba?
Yani biz bizler bir Müslüman olarak tabii ki seksen beş senedir e, bunun üzüntüsünü yaşıyorduk. Yani dedelerimiz, bizim büyük dedelerimiz de, ailelerimizde bunların tabii üzüntüsünü yaşıyorduk ama dün gerçekten böyle bir haberin duyulması bizi gerçekten mutmain etti. Mutlu mesutuz, elhamdülillah diyoruz.
Sizin duygularınızı alalım.
Biz de kararı destekliyoruz. E, mutluyuz, sevinçliyiz. Elhamdülillah diyoruz.
Tabii teşekkür ediyoruz. E, tüm İslam dünyasındaki kardeşlerimiz tabii ki televizyonlarda da izliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Onlar da sevinç içerisinde. Yani burada Ayasofya'nın açılmasının en büyük nedenlerinden biri onların sevincinin bize ortak olması, ümmetin şuurda birleşmesini temsil eder. Yani hepimizin birlik olmamızı, dirlik olmamızı, yani çünkü bu sevinç sadece biz Türk, Türkiye Müslümanlar değil, diğer kardeşlerimizin de eğer bu şekilde sevincinden dolayı bunların e, hepsinin bir top, yani toptan şekilde cem olarak birleşmesini e, temsil eder. Bunu ifade eder.
İnşallah bu sevinçlerin devamı gelir.
İnşallah Allah razı olsun.
Allah yardımcımız olsun inşallah. Peki, çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Allah razı olsun sizlerden. E, seneler sonra ilk defa ezan sesi duyuyoruz Ayasofya'da. Nasıl bir duygu acaba?
Muhteşem bir duygu.
Ya sevinciniz
Sevincimiz yani tarif edilmez. Biliyorsun yani İslam alemin için çok önemli bir yer olduğu için tarifi imkansız bir duygu yaşıyoruz yani. Reisimizden Allah razı olsun. Siyasi olarak da olaya bakmamak gerekiyor yani burada. Yani bu eninde sonunda olması gereken bir şeydi. Yani yapılan geçmişteki bir hata mıydı onu bilmiyorum ama e, Şimdiki o iyi olan doğru bir şey yani. Kim yaptıysa da Allah razı olsun ama reisten Allah razı olsun inşallah.
Amin inşallah. <laughs> Amin inşallah. İnşallah sevincimizin devamı gelir inşallah.
İnşallah Allah mübarek etsin inşallah. Namazlarımızı kılarız inşallah.
Amin.
Allah'ın
İnşallah amin. Peki teşekkürler abicim.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyiz abicim? Ee, yıllar sonra e, Ayasofya'dan ilk defa ezan sesi duyuyoruz. Nasıl bir sevinç acaba?
Vallahi çok güzel bir şey ya. Yani olması gereken buydu.
Ya sevinciniz.
Vallahi sevinç paylaşılmaz bir şey yani. Yani Müslümanların e, yeniden dönüşü, Fatih Sultan'ın hatırası geri döndü yani.
Peki teşekkürler. Sen? Seviniyor musun? Senin isim neydi?
Zümra.
Ne?
Zümra.
Zümra. Senin ne güzel ismin var. <laughs> Peki çok teşekkürler abicim.
Bizler Fatih'in Nesli Gençlik ve Eğitim Derneği Başkanıyım ben ve yönetim kurulu üyelerimizle demin bir basın açıklamamızı yaptık. Tabii mutluyuz. Çünkü Peygamber Efendimizin müjdeleyici olduğu Fatih Sultan Mehmet Han bir kılıç hakkı vardır. Buranın tapusu Fatih Sultan Mehmet Han'a aittir ve o da vakıf kurmuştur. Bütün her şeyi vakfa vakfetmiştir. Tabii yıllardır bizim içimizi yakan bir şeydi. Yıllardır bizler burada Profesör Doktor Allah mekanını cennet etsin Necmettin Erbakan hocamızın mitingleriyle burada gelip yalvardık, dualar ettik. Ayasofya'da zincirler kırılsın dedik. Ayasofya ibadete açılsın dedik. Ve elhamdülillah o zincirlere bir yiğit çıktı. Bir dünya lideri çıktı. Recep Tayyip Erdoğan çıktı.
Allah ondan razı olsun.
Dünyayı, Allah ondan razı olsun. Dünyayı karşısına aldı ve söz verdi. Burayı açacağız dedi ve açtı. Avrupa ülkelerinin böyle bizlere tehditleri, hiç artık biz güçlü bir ülkeyiz. Eskisi gibi değiliz. Güçlü bir ülkeyiz. Hiç kimse bizi tehdit edemez. Herkes kendi işine baksın. Çünkü biz hoşgörülü peygamberin hoşgörülü ümmetiyiz. Ve hiçbir yerde olmadığı kadar kiliseler var, havralar var. Gelip burada ibadetlerini yapabiliyorlar. Yapabilirler de. Ve burayı Cumhurbaşkanımız konuşmalarında dedi ki biz orayı ibadete açacağız. Ama turistler de gelip ziyaret edebilir. Önceden turistler buraya para veriyordu. Şimdi para vermeden gelip ziyaret edebilir. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiğinde ordularıyla burada birlikte namazı kıldı. Namazdan sonra da dedi ki eğer dedi burası ibadet dışında kullanılırsa bütün peygamberlerin benim ve askerlerimin laneti üzerinde olsun dedi. Ülkemiz çok sıkıntılı süreçlerden geçti. Depremlerden, sel felaketlerinden, pandemi sürecinden, salgın hastalıklardan. Bunun arkasında da bir musibet vardı yani. Nedir? Bu nalet vardı. Elhamdülillah bu nalet kalktı. Allah'ın izniyle Yani yıllardır biz bunu bekliyorduk. Yıllardır bekliyorduk. İçimiz kıpır kıpır. İnşallah yirmi dört Temmuz'da da dünya liderimiz burada olacak. Belki de inşallah namazımızı okulduracak. Bu alanlar coşkulu Müslümanlarla dolup taşacak.
İnşallah o anı bekliyoruz biz de.
İnşallah heyecanlıyız. Heyecan içindeyiz. Uyuyamıyoruz. Yani anlatamıyorum yani sevincimi anlatamıyorum.
Biz de e, biz de ta Azerbaycan'dan geldik bu görü, bu anı aynen görüntülemek için.
Azerbaycan'dan. Azerbaycan kardeş, kardeş e, ülke.
Ha, aynen. <laughs>
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Cümlemizden. Bu anı görüntülemek için geldik bir an buraya.
Sağ olun. Evet, şöyle o zaman Azeri kardeşlerimize bir fotoğraf alsana Murat abi.
Aynen. <laughs> Teşekkürler.
Murat abi bir fotoğraf alsana arkadaşlarımızla böyle hem röportaj yaparken.
<laughs> Cümlemizden.
Siz de mi Azer?
Evet.
Azerbaycan'dan. Çok güzel. Yani biz de tabii size teşekkür ediyoruz. Yani biliyorsunuz e, bu ülkenin başındaki Recep Tayyip Erdoğan, ya Azerilerle zaten bizim bir kardeşliğimiz var. Ama daha da böyle pekilleştirdik e, dostluğumuzu, arkadaşlığımızı.
Aynen.
Allah ağız tadımızı bozmasın. Allah Allah birlikteliğimizi bozmasın.
Amin inşallah.
Bu e, ben inanıyorum tek Türkiye'deki Müslümanları değil, dünya üzerindeki Müslümanları da bu sevindirmiştir. Bu Ayasofya. İnşallah bizler burada her hafta gelip inşallah namazımızı arkadaşlarımızla birlikte kılacağız.
İnşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun.